ABD Halklarının Tarihi diye bir kitap var Howard Zinn'in. Enteresan bir şey yapıyor. Tarihi mağdunların gözünden anlatıyor. Mağdurların ve mağdunların gözünden anlatıyor.
Evet.
Kolomb'un keşifleri bir soykırım. Yani oradan baktığınız zaman bize büyük keşif diye yutturulan, Batılı'nın gidip orayı adam etmesi, imar etmesi diye yutturulan her şey çok büyük bir zulüm. Yani oradaki yerliler sürekli altın aramaya zorlanıyorlar. Gün içinde altın getiremeyen yerlilerin elleri kesiliyor, kolları kesiliyor. Hatta American Holocaust, Amerikan Kıyameti diye David Stannard diye bir yazarın orada çizilmiş bazı resimler var. İnsanın kanını donduruyor. O İspanyol heyet oyun olsun diye yerlilerin çocuklarını köpeklere tutuyorlar ve köpekler biraz daha zıplarlarsa çocukların başlarını koparıyorlar.
Koparıyorlar.
Yine Bartolomé de las Casas diye o dönem rahip olan bir zatın Kolomb'un gezisine eşlik etme durumu var. Onun günlükleri var. Onun günlükleri de korkunç soykırımları anlatıyor bize. Türkçe'de de yayınlandı yakın zamanda. Yani burada ifsad eden bir akılla karşı karşıyayız. Kainata bakarken bir şey görmeyen, merhametle bakılması, gözetilmesi, kullanılması gereken Allah'ın yarattığı varlıklar görmeyen ama tam aksine istismar edilmesi, ehlileştirilmesi, tedip edilmesi ve bir ekonomik faydaya dönüştürülmesi gereken unsurlar gören bir zihin karşısındayız.
Evet, imansız akıl.
Evet ve tabiata bakarken de aynı şey var.
Tabii. İnsana bakarken
Seyyid Hüseyin Nasr'ın İnsan ve Tabiat'ta çok çarpıcı bir cümlesi vardır. Çok uzun yıllar önce okudum ama onu hiçbir zaman unutmadım. Diyor ki, batılı akıl tabiata bir sevgili gibi değil, bir yar gibi değil, bir fahişe gibi muamele eder. Sert bir ifade fakat sanki olan biteni çok iyi açıklıyor bize. Maalesef yeryüzünde pek çok çatışmanın da fitnenin, fücurun da kaynağı oluyor. İşte İngilizlerin Hindistan'da yaptıklarını biliyoruz. Fransızların Cezayir'de yaptıklarını, yakın zamanlı şeylerden bahsediyorum.
Afrika ve Cezayir.
Ve bütün Afrika'nın nasıl köleleştirildiğini, kaynaklarının nasıl elinden alındığını biliyoruz.
Tabii, tabii. Tabii.
Ve bu şeytani bakışa karşı ne yapmamız gerektiğiyle ilgili biraz konuşmamız lazım sanki. Çünkü bugün Orta Doğu'yu da büyük bir şey yapıyorlar.
Ama şimdi biliyorsun. Evet.
Bizim ülkemizi, kıymetli vatanımızı, aziz ülkemizi tehdit ediyorlar.
Tabii.
Ne söyleyeceksiniz hocam?
Yani Rönesans'la beraber başlayan bir hadisedir bu. Aklı imanın rehberliğinden azade kıldığınız zaman akıl bu defa nefsin emrine giriyor, içgüdülerin emrine giriyor. Akıl çok güçlü bir silah ama kendi başına bir şey yapması mümkün değil. Ona birisinin istikamet çizmesi lazım. Batı'nın da yaptığı olur. Bu konuda yani Batı'yı, medeniyetini, moderniteyi öyle söyleyelim, en enteresan bir biçimde tahlil eden ve benim de kanaatine katıldığım Nietzsche var. O diyor ki içgüdüler benim vazgeçilmez rehberimdir. Hiç beni terk etmediler, terk etmiyorlar diyor. Yani bütün hadiseye baktığınız zaman sizin biraz evvel verdiğiniz örneklerde işte İspanyollar, diğer İngilizler, diğer Fransızlar vesaireler.
Hı hı.
Bütün bunlara baktığınız zaman tabii yani insan olmak bakımından belki kategorik olarak bir fark yok ama şiddet ve istismar az veya çok hepsinde var ve bunun enteresan tarafı da şu, hepsi bunu meşru görürler. Bizim anlayamadığımız budur bir Müslüman olarak.
Hı
Şimdi mesela siz iğva diyorsunuz, işte siz istismar diyorsunuz, siz zulüm diyorsunuz. Adam onu zulüm görmüyor. En mühim tarafı da o.
hı.
Adam onu kendi hakkı olarak görüyor.
Tabii. Ben oraya medeniyet götürüyorum diyor. En yakın zamanda Irak'a ben demokrasi götürüyorum diyor.
Tabii. Tabii, tabii.
Hatta ve hatta antropoloji bilimi tamamen bu kıt akıllı Afrikalıların, kıt akıllı batılı olmayan vatandaşların nasıl tedip edilebileceği, nasıl uygarlaştırılabileceği üzerine kurulu bir şey.
Evet. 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 Adam bilim de kurmuş bunun üzerine yani.
Evet.
Bu bilim de kurmuş. Yani neticede çünkü onun zihninde bizim zihnimizde olan ve gönlümüzde olan bir ilahi referans yok. Orası çok, bu referansı adam bilebilir.
Hı hı.
Yani kitabı açar okur.
Hı hı.
Ama o referansa inanmıyor, onu hayat rehberi tanımıyor. Tanımadığı zaman adam kendi nefsiyle baş başa kalıyor, içgüdüleriyle baş başa kalıyor. Onun da yapacağı şey konjonktürel menfaatini şey yapmak, öncelemek. Bu. Yani bunu bu şekilde ben bu noktaya geldikten sonra artık az yapmışsa Allah'a hamd ediyorum. Çok yapmışsa Cenab-ı Allah'a her zaman iltica ediyorum zaten. Ama yani anlamak noktasında bir sıkıntım yok.
Ve şaşırmıyorum hadiseye. Bugün de Orta Doğu'da olan odur. Yani Türkiye bazı şeyleri kabullense bunlar başına gelmez.
Hı hı.
O şu demektir, yani Türkiye kendi İslami kimliğinden, ki medeniyet tasavvurunun temeli odur, vazgeçmesi demektir. Vazgeçip ne olacak? Modernitenin medeniyet tasavvuruna intisap edecek. Eğer İslam dediğimiz büyük olgu, ki mesela hemen bir parantez açayım, biz bugün Türkiye'de büyük bir ekseriyet din dediği zaman modernitenin çizdiği sınırlar içinde dini anlar. Din halbuki bir medeniyetin kurucu unsurudur. Bir medeniyeti ya bir din kurar yahut da din gibi algılanan bir felsefi doktrin kurar. Din gibi algılanandan kastım şudur, iman edilen bir felsefi doktrin kurar. Medeniyet böyle kurulur. Onun içerisinde Hristiyan'da da yer vardır, İslam'a da yer vardır, Brahman hepsine yer vardır. Ama onun kendi çizdiği sınırlar dahilinde kalmak şartıyla.
Hı.
Türkiye'nin sıkıntısı, Türkiye'deki İslam bir tasavvur olarak diyor ki ben bu sınırları kabul etmiyorum. Benim kendi bir dünya görüşüm var, bir tasavvurum var. Bu sıkıntı. Tabii bu çatışma olacak. Çünkü adam bir başka değerlerle bakıyor hayata ve onun esasındaki sıkıntısı da şu, onun hayatı doğumla ölüm arasında sınırlı. Bütün sıkıntı oradan çıkıyor. Hız ve haz oradan çıkar. Bir Müslüman öyle bakmıyor. Ebedi hayatı da katıyor. Öncesini de katıyor hadiseye. Kavlu belayı da katıyor. Evet dedik diyor, oradan başlıyor hadise. Geldik, bu dünyaya geldim gitmeye diyor şair yani. Gitmek onun için bitmek demek. Onun çünkü ötesi muhayyel bir şey, muallakta bir şey. Ama bir Müslüman için öyle değil. Hayatı cavidani diyor. Bir şeyh-i kamilden sual ettim. Oğul ölmezden evvel öl deyince intikal ettim diyor. <laughs>
Evet. Ölmezden evvel ölmek.
Öl deyince intikal. Ne demek o yani?
Hı hı.
Nasıl bir ölünün ihtirasları yoksa, gemlenmişse, yapamıyorsa sen de eylemin var ama ihtirasın olmasın diyor yani. Batı'nın bütün sıkıntısı ihtiras üzerine kurulmuştur. Çünkü adamın hayata dayanacağı, hayatını dayandıracağı başka bir mesnedi yok, ucu yok, sonu yok, kenarı yok.
Hı hı. Hı
Kendi varlığı var. Varlığı da ona hep ben diyor. Halbuki bir Müslümanın varlığı var ama varlığı hep o diye söylüyor. O diye söylüyor, o diye söylüyor. Kalp öyle atıyor, hep o, o, o. Nefes alırken bile hu, hu diyoruz yani.
hı.
Hu, hu, o demek yani.
Hı.